Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Bakan Akar'dan Yunanistan'a sert tepki, aklınızı başınıza alın. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'a diyoruz ki yanlış hesap yapmayın, yanlış yollara girmeyin ve tarihten ders alın. Güvendiğiniz dağlara karlar yağmadan aklınızı başınıza alın. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan ile Donanma Komutanlığı'nı ziyaret etti. İnceleme ve denetlemeleri sırasında, sessiz ve derinden, parolasıyla görev yapan Denizaltı Filosu Komutanlığı'na da giden Akar, yeni tip denizaltı projesi kapsamında yapımı devam eden Reis sınıfı denizaltılardan Piri Reis'te incelemelerde bulundu. Akar, 3 Ocak itibarıyla deniz kabul testlerine başlayan Piri Reis'in üst güvertesine gelişinde denizcilik geleneklerine uygun olarak Silistre adı verilen denizci düdüğü çalınarak karşılandı. Personeli selamlamasının ardından denizaltıya inen Bakan Akar, denizaltı komutanından devam eden deniz kabul testleri ve faaliyetlere ilişkin bilgi aldı, denizaltı personeli ile bir araya geldi. Yeni denizaltının hayırlı olması temennisinde bulunan Akar, önümüzdeki dönemde önemli, kapsamlı görevler sizleri bekliyor. Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta hak ve menfaatlerimizi koruma ve kollama konusunda geri adım atmamız söz konusu olamaz. Haklarımızı çiğnetmedik, çiğnetmeyeceğiz, diye konuştu. Bakan Akar beraberindeki Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile daha sonra Deniz Harp Merkezi Komutanlığı'na geçerek Bahriyelilerle bir araya geldi. Bugüne kadarki başarılı çalışmalarından dolayı personeli tebrik eden Akar, bölgedeki ve dünyadaki gelişmelere dikkati çekerek, kritik bir dönemden geçildiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde uluslararası alanda özne haline gelen Türkiye'nin ilgi ve etki alanının genişlediğine vurgu yapan Akar, bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sorumluluklarının da arttığını belirtti. 85 milyon vatandaşın güvenliği ve savunması için yapılması gereken ne varsa bugüne kadar yaptıklarını, bundan sonra da yapmaya devam edeceklerini bildiren Hulusi Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Cumhuriyet tarihinin en yoğun operasyon ve tatbikatlarını yaptığını dile getirdi. Bakan Akar, bu çerçevede kahraman ve fedakar Mehmetçik, egemenlik ve bağımsızlığımız için hudut namustur anlayışla hudutlarımızın güvenliğini sağlamakta, terörü kaynağında yok etme stratejisi ile yurt içinde ve sınır ötesinde başta PKK, PYD-YPG, DAEŞ ve FETÖ olmak üzere terör örgütlerine karşı mücadele etmekte. Denizlerimizde ve semalarımızdaki hak ve menfaatlerimizi kararlılıkla korumaktadır, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.